Bir daire diliminin alanı. Hatırlayacaksınız pi r kare alfa bölü 360'tı. Fakat bunu şöyle de hesaplayabiliriz. AB yayı çarpı yarıçap bölü 2 şeklinde de bu daire diliminin alanını hesaplayabiliriz. Bunu şöyle aklımıza getirebiliriz. OAB daire dilimini sanki bir üçgenmiş gibi düşünün. Bunun yüksekliği R kadar, taban çarpı yükseklik bölü 2 gibi düşünülebilir. Böyle değildir ama böyle düşünülebilir arkadaşlar. Bu formül nereden çıkıyor? Öncelikle bunu bir gösterelim. AB yayımızın uzunluğunu yazalım. AB yayımızın uzunluğu 2 pi r çarpı alfa bölü 360'tır. Buradan şu 2'yi AB'nin altına yazalım. AB bölü 2 eşittir pi çarpı r çarpı alfa bölü 2'dir. Bölü 360 pardon. Daire diliminin alanını yazalım. Daire diliminin alanı pi r kare çarpı alfa bölü 360'tır. Burada r kareyi dikkat edelim. Şöyle yazalım. R çarpı r çarpı alfa bölü 360 şeklinde yazalım. Yani r kareyi. Burada pi r alfa bölü 360, bakın burada var. R'lerden birini almıyoruz. Burası AB bölü 2'dir. O halde alan AB bölü 2 çarpı, burada bir R kalmıştı. R çarpı AB bölü 2 şeklinde yazılabilir arkadaşlar. Örneğimizde yay uzunluğu 2pi olan bir daire dilimi verilmiş. Taralı bölgenin alanı isteniyor. Yarıçap 8 olduğuna göre buranın alanı 7pi çarpı 8 bölü 2 şeklinde bulunabilir. 4, 28 pi santimetre kare daire diliminin alanıdır. 2006 ÖSS sorusu arkadaşlar. Bu soruda AT uzunluğuyla, doğru parçasının uzunluğuyla TBC yayının uzunluğu eşit verilmiş. Bizden taralı bölgelerin alanlar toplamı isteniyor. T noktası teğet nokta olduğuna göre buranın mutlaka dik olması gerekir. Biz bu taralı alana A, buraya B, buraya da C diyelim. Burada alanını bulabileceğimiz bir tek C var. O da 40 derecelik daire dilimi olduğu için, yarıçapı da 3 olduğu için C'yi hesaplayabiliriz. Şimdi TB ve TC uzunluklarına X diyelim. O halde A artı B bu dik üçgenin alanıdır.
X çarpı 3 bölü 2 kadardır. Aynı şekilde buradaki TBC yayını gören daire diliminin alanı da B artı C'dir. Bu da TBC yayı çarpı 3 bölü 2'dir formülden. Yani bu yayın uzunluğu da AT eşittir X dediğimize göre X çarpı 3 bölü 2'dir. Dikkat edecek olursak A ile B'nin toplamı 3x bölü 2'dir. B ile C'nin toplamı da 3x bölü 2'dir. Burada B'ler eşitse A'ların da A ve C'nin de birbirine eşit olması gerekir. O halde biz burada C dediğimiz yere A diyebiliriz. O halde taralı bölgelerin alanlar toplamı demek iki tane A'nın toplamı demektir. Başka bir ifadeyle 40 derecelik daire diliminden iki tane olması gerekir. Buradan 2A'yı hesaplamaya çalışalım. 2A, 2 çarpı A'yı yazacağız. 40 derecelik daire dilimi pi çarpı 3'ün karesi çarpı 40 bölü 360'tır. Sadeleştirdik. 3 kere 3 9, 4 ile çarparsak 36, aşağıya sadeleşir. O halde 2A yani taralı bölgelerin alanlar toplamı 2 pi santimetre kare bulunacaktır arkadaşlar. Çemberler arkadaşlar, bütün çemberler birbirlerine benzerdir. Yani çemberlerin birbirlerine benzer olup olmadıklarını test etmemize gerek yoktur. Bütün çemberler birbirlerine benzerdir ve yarıçaplar oranı benzerlik oranına eşittir. Yarıçaplar oranı benzerlik oranına eşit olduğuna göre alanlar oranı da benzerlik oranının karesine eşittir arkadaşlar. Örneğimizde bir çeyrek çemberimizin içine bir yarım daire çizilmiş. Alanlar oranı soruluyor. S1 bölü S2 alanlar oranı. Soruyu şöyle çözebilirsiniz. Bunların yarıçaplarına R, 2R deyip R cinsinden S1 ve S2'yi bulabilirsiniz. Ya da daha kolay olması adına buralara sayı değerleri yazarak S1 ve S2'yi hesaplayıp oranlayabilirsiniz. Yalnız daha kolay bir yolu var. Bütün çemberler birbirlerine benzerse bütün çeyrek çemberler de birbirlerine benzerdir. Bunun yarıçapı R, R diyecek olursak burası 2R'dir. Buradaki çeyrek çemberle şekildeki büyük çeyrek çember mutlaka birbirlerine benzerdir. Küçüğün yarıçapı R, büyüğün 2R olduğuna göre bunların benzerlik oranı 1 bölü 2'dir. O halde alanlar oranı benzerlik oranının karesidir. 1 bölü 4 olması gerekir. Yani çeyrek çemberin küçüğün alanı A iken büyüğün alanının 4A olması gerekir. A'ya 4A olması gerekir. Şimdi burada iki tane çeyrek çember var. Burası A ise buranın da A olması gerekir. Büyük çeyrek çemberimizin alanı 4A olduğuna göre buraya da 2A kalır. O halde S1 bölü S2, S1 iki tane A'dan oluşuyor.
S2 de 2A'dan oluşuyor. Cevap 1 olarak bulunur arkadaşlar. Üçgenlerde hatırlayacaksınız. Eşit aralıklarla paraleller çizdiğimiz zaman alanlar S, 3S, 5S şeklinde devam ediyordu. Aynı şey çemberler için de geçerli. Aynı merkezli, bakın burada daire parçalarımız var. Eşit aralıklarla olmak kaydı şartıyla en tepedeki daire diliminin alanı S ise alt taraftaki halka parçasının alanı 3S, 5S, 7S, 9S şeklinde devam eder gider arkadaşlar. Örneğimizde O merkezli EF, CD ve AB yayları çizilmiş. Bizden S1 ile S3'ün toplamının S2'ye oranı soruluyor. 3, 2, 1 oranında olduğuna göre bunların eşit aralıklarla olması gerekir. Biz bunları eşit aralıklarla şekildeki gibi bölersek arkadaşlar S1, burası S1'e eşitti. 5, 3, 1 toplarsak 8, 9'dur. S1 9 tane S'e eşittir. S2, burası S2 16 tane S'e eşittir. Burası da S3, bu da 11 S'e eşittir. O halde cevabımız 1 ile 3'ü topluyorduk. 9S artı 11S bölü S2'ye böleceğiz. 16S. 20 bölü 16, 4 ile sadeleştirirsek cevabımız 5 bölü 4 olarak bulunur. Örneğimizde bir yarım dairenin içine iki tane daha yarım daire çizilmiş. Bizden AB çaplı yarım dairenin alanını soruyor. Yani buranın alanı soruluyor. Bütün yarım daireler birbirlerine benzerdir arkadaşlar. Benzerlik oranı yarıçaplar oranına eşitti. O zaman çaplar oranına da benzerlik oranına eşittir. Bakın burada AB çaplı yarım dairenin alanı, yarıçapı AC'nin yarısı kadar. O halde 1'e 2'lik bir benzerlik var. Büyüye bakacak olursak burada da çap 3 katına çıkmış. O halde bunların yarıçapları birer kat artarak devam ediyor. O halde alanlar oranında demin gösterdiğimiz gibi buraya S diyecek olursak bunun 4S, yani buraya 3S kalır. Buranın da 1'e 3 olduğuna göre 9. Buraya da 5S kalması lazım. Toplam 9 olacak. 4'ü burada, 5 orada. 5S 15 olduğuna göre S 3'tür. O halde burası 9 santimetre kare. Burası da 3 santimetre kare olarak bulunur arkadaşlar. O halde AB çaplı yarım dairenin alanı 3 santimetre karedir.
Örneğimizde böyle iç içe içten teğet çemberler çizilmiş. Taralı bölgelerin alanlar toplamı soruluyor. Bütün daireler birbirlerine benzerdir ve benzerlik oranı yarıçaplar oranına eşittir. O halde çaplar oranına da eşittir. Biraz önceki örnekteki gibi. Dikkat edecek olursak küçük çemberin yarıçapı daha sonra 2 kat, diğerinde 3 kat artmış, en büyüğünde de 4 kat artmış. O halde katlarıyla devam ettiğine göre bunun alanına A diyecek olursak büyüğünkü 4A olacak. 3A, buradaki beyaz kısım 5A, toplam buranın da 7A olması gerekir. Şuradaki taralı bölgenin alanı. AB 16 santimmiş. 16 santim olduğuna göre 4'e bölersek şunların her biri 4'er santim olacak. Biz bir tane A'nın alanını bulabiliriz. Yarıçapı 2'dir. O halde A dediğimiz yer pi çarpı 2'nin karesi, A buradan 4pi olarak bulunur. Taralı bölgeler 3, 7 daha 10A'dır bizden istenen yer. A 4pi idi. O halde cevabımız 40pi santimetre kare olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bir çeyrek çemberimiz var. Alfa derecelik bir de daire dilimimiz verilmiş. Taralı bölgelerin alanları birbirine eşitmiş arkadaşlar. Bizden alfa kaç derecedir diye soruyor. Aynı zamanda CD'de BC'nin yarısı kadarmış. O halde buraya A diyecek olursak ya da R diyelim. Burası 2R'dir. Hatırlayalım. Eşit aralıklarla bölünmüş olsaydı, yani RR şeklinde burayı bir daire dilimi daha yazacak olursak, buraya S dersek 3S, buranın 5S olması gerekir. Aynı şekilde burada da bu oran vardır ama bu oran S cinsinden baktığımız zaman şuranın 5S olması gerekir. Çünkü taralı bölgeler birbirine eşitmiş. Şimdi burası 5S, burası da 4S. O halde şu açılara baktığımız zaman aynı yarıçaplı olduklarına göre 90 dereceyi 4'e 5 şeklinde bölmemiz lazım. O halde alfa 40 derece, burası da 50 derece olması gerekir. 40 derecede 4S, 50 derecede 5 tane S olması gerekir. O halde alfa 40 derece olarak bulunur. Örneğimizde buradaki halka parçasının alanı soruluyor. Hatırlayacaksınız. Bunları üçgenler gibi düşünebilirsiniz. 6 bölü 3, 8 bölü CD uzunluğu diyebiliriz. 6 bölü 9 eşittir 8 bölü CD yayının uzunluğu dersek 2, 3 sadeleştirdik 4. CD'nin uzunluğu 12 santim olarak bulunur. Bizden buradaki halka parçasının alanı isteniyor. Buraya 12 demiştik.
Büyük daire diliminden küçüğü çıkartarak bu taralı bölgenin alanını rahatlıkla bulabiliriz. Bunu da nasıl söylemiştik? Sanki hatırlayalım, 6, tabanı 6, yüksekliği tabanı 8, yüksekliği 6 olan üçgen gibi düşünmüştük. Madem burayı üçgen gibi düşünüyoruz, alt tarafı da biz yamuk gibi düşünebiliriz arkadaşlar. O halde bunu pratikten şöyle çözebiliriz. Bu kenar 3 olduğuna göre yamuğun alanı alt taban artı üst taban bölü 2 çarpı yükseklikti. O halde burada da aynıymış gibi yaparsak taralı bölgenin alanı 12 artı 8 bölü 2 çarpı 3 şeklinde bulunabilir. 20 2'ye bölersem 10, 30 santimetre kare taralı bölgenin alanıdır arkadaşlar.